55. Uluslararası İstanbul Jewellery Show devam ediyor. Bugün Nesah Gold firmasında Neslihan Kalaycı ile birlikteyiz. Merhabalar Neslihan Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Bizler de sizin bu yıl fuara ilk katılışınız.
Evet.
Nasıl gidiyor? Heyecanlı mısınız? Neler hissediyorsunuz?
Evet, bu yıl ilk katılımımız. Bu bizi ziyadesiyle heyecanlandırıyor, mutlu etti.
Ne kadar güzel. Peki fuara özel hazırladığınız koleksiyonlarınız var mı? Çünkü siz İtalyan işçilik konusunda açık ara farkla önde bir firmasınız.
Kesinlikle vitrinimizde de görmüşsünüzdür. Tüm ürünler farklı farklı. Hiçbir zaman bir üründen iki tane yok. Hepsini farklı farklı çalıştık.
Peki önümüzde de koleksiyonlarınızı görüyoruz. Kaç parçadan oluşuyor? Ana temanız neler?
İnanın sayı olarak şu an bilmiyorum ama yüzlerce model çıkardık. 18 çalıştık. Numune gibi düşünün.
Peki İtalyan konusunda fuardaki izlenimleriniz neler? Gezip dolaşıp entegre etme fırsatınız oldu mu?
Beklentimden daha üst seviyede bir yoğunluğum olduğu için fazla çıkamadım işin açıkçası ama dolaşacağım. <laughs>
Peki şöyle, fuar yapılanmasıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Siz daha bu yıl ilk defa katılıyor olsanız da her ne kadar genel itibariyle geçmiş yılların da izlenimine sahipsiniz. Fuar yapılanması hakkında neler söylemek istersiniz? Yani uygun mu? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Ben mobilya aşamasına kadar hep buradaydım. Her şey gayet güzel. Dizaynlar olsun, dekorasyonlar olsun hepsi gayet güzel. Olması gerektiği gibi.
Peki biliyorsunuz bu fuarda uluslararası yatırımcılar, alıcılar da çok fazla var ve altın ons farkı da gün geçtikçe artıyor. Peki bunun fuara etkisi nedir? Sizlerin açısından bir etkisi oldu mu?
Tabii ki de yani arada bayağı bir makas farkı var. Bu etkiliyor. Piyasayı da etkiliyor, bizi de etkiliyor.
Peki bunların haricinde genel bağlamda fuar sizin için güzel geçiyor diyebilir miyiz?
Şöyle tabii ki de beklentimizin çok çok üstünde oldu. Güzel geçiyor. Daha da güzel olacak.
Bizler de sizlere o zaman güzel fuarlar diliyoruz tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.